Güneş yakıyor, girişimci kazanıyor. Denizli'de çok düşük maliyetle çalışan güneş tarlaları bölgedeki yerleşim yerlerinin enerji ihtiyacını karşılarken girişimcinin de yüzünü güldürüyor.
Güneşten enerji üretiyoruz. Bedava kaynak var yukarıda.
Güneş tarlaları hem bedava bir kaynaktan besleniyor hem de çevre dostu.
Hiçbir ses duymuyorsunuz burada ve de hiçbir hareketli sistem de söz konusu değil. Yani rahatsız edici hiçbir ortam burada söz konusu değil.
Denizli'nin Tavas ilçesi yakınlarında yaklaşık 1000 metre rakımlı bir alanda kurulan güneş tarlası her biri 1 megawatt gücünde iki tesisten oluşuyor. Tesislerdeki 8000 panel enerji üretimi için güneşten besleniyor.
Güneş panelleri güneşten aldığı ışığı, ısı değil bu ışık yanlış bilinebiliyor. Işığı elektrik enerjisine çeviriyor.
Tesis bölgedeki yerleşim yerlerinin enerji ihtiyacının karşılanmasına önemli katkı sağlıyor.
1 megawatt için yaklaşık normal bir ev haneyi 3-4 kilowattlık bir kurulu güce ihtiyacı olduğunu düşünürsek yaklaşık işte 300-350 civarında haneyi besleyebilecek durumda bir tanesi.
Güneş tarlaları çevre dostu olmanın yanında maliyet açısından da avantajlı.
Kullanım maliyeti anlamında çok fazla bir gideriniz yok. Çok cüzi maliyetler bunlar. Personel gideri anlamında söyleyelim. Sadece burada istihdam etmeniz gereken kişi bir güvenlikçi.
Uzaktan eğitimle